Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş koltuk kesimi ve yaka kesimi çalışacağız. Şu şekilde göstereyim. Birini zaten yaptım. Ee, önce ilmek artıracağız. Sonra gidip geldikçe lastiğimizi ördükçe teker teker modelimizden kesmeye başlayacağız. üç tane örnek keseceğiz buradan bu şekilde. Ve yakasından da gene aynı şekilde üç tane örnek keseceğiz. Gördüğünüz gibi birini burada ta buraya kadar bitirmişim, birini buraya, birini de burada bitirmişim. Yani burayı da teker teker her gidip geldikçe keseceğiz. Çünkü yaka daha düzgün dursun, bu şekilde V yaka olsun diye. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomuzda da e, haberdar olursunuz. Şimdi arkadaşlar tam koltuk kesimine kadar bunu e, ikinci kenarımızı örmüşüm ben. Şimdi koltuğumuzu keseceğiz. Önce yedi tane dediğim gibi ilmek artıracağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmek artırdıktan sonra lastik öreceğiz burasında. İlk ilmeğimizi örmeden şu şekilde alıyorum. İkinciyi şöyle düz, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yapıyoruz. Bir düz. Sonuncu ters olacak çünkü burası arka tarafı, ön tarafa şurası şöyle düz gelsin diye kestiğimiz yer düz gelsin diye ters bırakıyoruz. Şimdi bu artırdığımız ilmek, bu da normal yeleğimizde bulunan ilmek. İkisini birden öreceğiz. Bir tane ilmeğimizi kesmiş olacağız arkadaşlar. Şu şekilde kesiyoruz. İkisini bir örüyoruz. Bir tanesini kesmiş oluyoruz. Bu sefer şimdi döneceğiz gene. Bu tarafa doğru örmeden çeviriyoruz yeleğimizi arkadaşlar. Bu ipimizi arkaya alıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden şu şekilde alıyoruz. Sonra lastiğimize devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncuyu şöyle düz örüyoruz. Gene devam ediyoruz. Burada bu ilmeğimizi aldıktan sonra bir artırma yapıyoruz. Sonra örüyoruz. Bu artırmayı bu tarafa bir daha geldiğimizde nasıl keseceğimizi göstereceğim. Ve neden artırma yaptığımızı da göstereceğim size. Bu şekilde bakın bir artırmayı saymıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmek. yedi ilmeği lastiğimiz hiç geçmeyecek. Şimdi modelimizden gene bir tane daha ilmek alıyoruz. İkisini birden bu şekilde örüyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar. Gene aynı şekilde bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Lastiğimize devam ediyoruz.
Şimdi bu artırma yaptığımızı göstereceğim. Bu ikisini şişimizin bu tarafından şu şekilde düz olarak örüyoruz. İkisini birden örüyoruz. Çeviriyoruz. Gene ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane daha artırıyoruz. Burada sürekli artıracağız. Onu da şu şekilde bu yeleğimize göstereyim. Bakın lastiğimizin burası hem bu taraftan hem bu taraftan hem de bu taraftan her yandan böyle saç örgüsü gibi duruyor. Daha düzgün durduğu için bu şekilde artırma yapıp bir tarafta artırıp bir tarafında da kesiyorum arkadaşlar. Bu arada şişimi düşürdüm. Şurayı geri alayım. Yeniden öreyim. Şu şekilde örmeye devam ediyoruz. Gene geldik artırdım kestiğimiz yere. Gene hem bu deni hem bu deni ikisini birden alıyoruz. üç tane örnek küçültene kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ikisini artırmayla beraber bu taraftan örüyoruz ki daha düzgün dursun. Ördükçe daha çok meydana çıkacak. Benim bu ipim pek güzel değil. Şöyle göstereyim sizlere. Çok yumuş. Örneği de pek göstermedi. Ama gene de ördüm. Hem boşa gitmesin hem de bir yeleğimiz olmuş olsun. Bu örneği daha önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Diğer iplerle daha güzel duruyor ama bu örnek bu ipte pek belli olmadı ama yapmış bulundum artık. Evet. Gene ilk ilmeğimizi alıyoruz. Örmeden bir tanesini artırıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. İplerimiz güzel olunca tabii örgülerimiz de daha güzel oluyor. Şimdiye kadar e, bir, iki, üç tane ilmek kesmiş olduk. Şimdi şu ilmekle, yani bu ilmekle bu ilmeğin ikisini almamız gerekiyor ama biz bunu da alacağız. Çünkü bu da örnekten dolayı artırdığımız için normalde burası üç ilmek. Üçünü birden almamız gerekiyor. Normalde tek tek alıyoruz ama şu an e, modelde art, artırma olmasın diye mecbur ikisini bir aldık arkadaşlar. Şimdi örneği ördüğüm zaman göreceksiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gene tek tek kesiyoruz. Sadece bu artırma bölgesinde iki tane alacağım ki yani çok kesmiş olmayayım.
Gene burada artırdığım yerle ötekini, ikisini bu şekilde örüyorum. Çevirdiğim zaman şöyle gene artırma alıyorum bakın. Buraya geldiğimde gene bir zaten normal denimiz, modelden de birden alıyoruz ve kesmiş oluyoruz. Çeviriyoruz bunu, hiç örmeden bu tarafa alıyoruz. Lastiğimize devam ediyoruz. Şöyle farklı bir iple örmüş olsam daha da güzel görünür burası. Ki bu modelin bu örneğinde bir dahaki videomda göstereceğim. Şimdi bunların ikisini birden almak zorundayız. Bunu artırmayı çeviriyorum ki pek belli olmasın. Şu şekilde. Evet. İkinci örneğimiz de kesilmiş oldu. Son bir örneğimiz kaldı arkadaşlar. Şu şekilde artırmayı da örüyoruz. Bakın. Yine bu denimizi, baştaki denimizi hiçbir zaman örmüyoruz. Bir artırıp devam ediyoruz. Kestiğimiz yere geldik. Bir bunu, bir de modelden bir örnek alıp şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu modeli komple keseyim. Ondan sonra yakaya doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koltuğumuzu kesmiş olduk. bir, iki ve üç örnek kestik. Şu şekilde düzelteyim, göstereyim. Şimdi ördükçe burası böyle yuvarlaklaşacak yukarı doğru. Şimdi devam ediyoruz. Koltuk kesimimiz bitti. Şimdi yaka kesimimize başlıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Gene ilk ilmeğimizi boşta alıyoruz. Sonra bir artırma yapıyoruz. Şöyle lastiğimizi yapıp modelimize geçiyoruz. Modelimizde hatırlamak amaçlı şöyle ilk artırmayı bu şekilde örüyoruz. Şuradan ipimizi çıkartıyoruz ve üçünün birden içinden bir ilmek çıkartıp bırakıyoruz. Artırmamızı şu şekilde örüyoruz. Buradan ipimizi çıkartıyoruz. Hem modelimizi de hatırlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçi ön taraftan ilk gösterseydim daha iyi olurdu ama şimdi orayı da nasıl olsa öreceğiz. Görmüş olacaksınız. Çünkü yakayı gidip geldikçe birerden modelin ön tarafından keseceğiz. Evet.
Yakaya doğru gelelim. Şuraya kadar. Evet arkadaşlar, başa kadar geldim. Şimdi çeviriyorum. Bu yakayı keserken bir, iki, üç model keseceğiz ama yavaş yavaş keseceğiz. V yaka gibi olsun diye gene tekrarlıyorum ki aklınızda kalsın. İlk denimizi, ilmeğimizi şu şekilde alıyoruz. Bir artırma alıyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Lastiğimizi yapıyoruz ve modelimize geldik. Bu lastiğimizdi. Ters denk gelmiş. Bu da örneğimize gelen ilmek. İkisini bir şu şekilde alıyoruz. Sonra bu ilmeğimizi normal örüyoruz. Şu üç ilmeğimizin içinden şu şekilde geçiyoruz. Bir tane alıp bir daha içinden geçiyoruz. Sonra bir artırma yapıyoruz. Diğer örneğimize aynı şekilde üç ilmeğimizin içinden geçiyoruz. Bir tane alıyoruz ve bir daha geçiriyoruz. Yani üç ilmek gene üç ilmek olmuş oluyor. Bir tane daha artırıyoruz. Bu şekilde modelimiz her iki tarafta da örmüş oluyoruz. Bu şekilde hem modelimizi öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar, hem de yaka ve koltuk kesimini bu modelimizde görmüş oldunuz. Eğer farklı örneklerde de yaka kesimi, koltuk kesimi ya da hani bu modeli çıkartamadım, bu örneği çıkartamadım derseniz bana Instagram hesabımdan D M'den ulaşabilirsiniz. Siz oradan resim atarsanız istediğiniz modeli sizin için çıkartıp videosunu çekerim arkadaşlar. Instagram hesabımda Damla Su İkram. Bunu açıklamalar kısmına da yazacağım arkadaşlar ki aklınızda bulunsun. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet. Ve koltuk kısmımıza geldik. Artık koltuk kısmımızda kesme ya da eksiltme yapmayacağız. Normal örneğimizi örüp lastiğimizi yapıp devam edeceğiz bu şekilde. Çünkü burayı kestik, bitti. İşte. Evet, ilk ilmeğimizi gene boşta alıyoruz, artırıyoruz, lastiğimizi örüp devam ediyoruz. Şimdi gene modelimize geldik. İlk artırmamızı bakın buradan örersek boşluk gibi görünüyor. O yüzden bu şekilde örüyoruz ve burada üç ilmek çıkarmıştık. Bunun şu boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Üçünün içinden birden geçip şu şekilde geçiriyor, geçirip alıyoruz. Gene artırmamızı boşta örüyoruz. Yani üç ilmek hep üç ilmek olarak gidiyor artırmayla beraber. Şu şekilde bir tane, şu şekilde bir tane ve böyle. Burayı da hızlıca öreyim. Yakaya kesime gidelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, arka tarafta kesme yapmadığımız için komple ördüm ben. Şimdi ön tarafa gene geçiyoruz. Modelimizin ön kısmı burası biliyorsunuz. Hep bu taraftan keseceğiz. İlk ilmeğimizi gene bu şekilde alıyoruz. Artırma alıyoruz. Lastiğimizi örüyoruz hemen hızlı bir şekilde. Şöyle. Ve pardon. Şimdi bu ilmekle bu ilmeğin ikisini gene alacağız. Ve gene bir modelimiz yavaş yavaş üç sırada ancak kesilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi modelimize devam ediyoruz. Şu şekilde bir ve iki, bir artırma aldık. İkinci ilmeğimizi çıkardık. üç ilmek oldu. Şöyle artırmamızı aldık. Üçün içinden birden geçtik. Bir artırma aldık ve bir daha geçtik. Gene boşta artırma aldık. üç ilmeğin içinden birden geçiyoruz. Burayı da hızlı bir şekilde ben karşı tarafa geçeyim arkadaşlar. Bu. Evet arkadaşlar, arka tarafa geçtim. Hemen hızlıca şuradan şu dört modeli de göstereyim. Hatırlatma amaçlı gösteriyorum hep. Şöyle ilk ilmeğimizi alıyoruz. Artırıyoruz ve lastiğimizi örüyoruz hemen. Bu şekilde. Sonra modelimize geçiyoruz. Şöyle artırmayı örüyoruz. üç tane ilmek çıkarmıştık. Şu boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Üçünün içinden birden şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. Ve gene şu artırmayı bu şekilde örüyoruz. Buradan bu tarafta e, yakada kesim yapılmadığı için şimdi modelimizi göstermiş olduk. Buraya kadar geleceğim. Bu tarafta kesimde gene beraber olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bir e, modelimiz kesildi. Bu şekilde yavaştan V gibi olmaya başladı. Bu modelimizi bu modelimizi de keseceğiz. Hemen şu şekilde ilk ilmeğimizi alıyoruz. Sadece ön taraftan kesiyoruz, unutmayın. Şu şekilde geldik modelimize. Sadece bununla bunu keseceğiz. Diğerlerini normal öreceğiz. Şöyle ikisini bir örüyoruz. Bunları normal örüyoruz ve bu modelimize geliyoruz. Bunları da örneğimizi gene aynı şekilde devam ettiriyoruz. Üçün arasından geçiyoruz. Bir tane artırma alıp üçün arasından geçiyoruz. Bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz. Burayı ben gene başa gelip sizlerle buluşacağım. Zaten modeli bayağı bir öğrenmiş oldunuz. Evet arkadaşlar, ön tarafı bitirdim. Arka tarafı da bu sefer buraya kadar geldim. Hemen lastiğimi öreyim. Bir de bu taraftan öreyim, göstereyim dedim. Çünkü bu taraftan kesmiyoruz. Sadece ön taraftan giderken kesiyoruz. Burayı bu şekilde modelimizi ördükten sonra dümdüz gidiyoruz. Ve geçiyoruz hemen kestiğimiz bölgeye. Ön taraftan kesiyoruz modelimizi. Lastiğimizi örelim.
Ve bununla bunu gene beraber kesiyoruz. Gördüğünüz üzere bir model daha gitmiş oldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizi üçünü birden içinden geçiriyoruz. Bu sefer başa kadar yapayım. Daha iyi anlayın isterseniz. Şöyle üç tane çıkartıyoruz. Artırma alıyoruz. Ve üçünün içinden gene şu şekilde bir, iki ve üç olmuş oluyor. Artırma alıyoruz. üç ilmeğimizin içinden birden geçiyoruz. Bir tane daha artırma alıp bir tane daha ilmek geçiriyoruz. üç olmuş oluyor. Gene artırma alıyoruz. Ve üçünün içinden geçiyoruz. Modelimizi de öğrendiniz artık arkadaşlar. Bir e, örnek kaldı yakada keseceğimiz. İkincisi de gitti gördüğünüz gibi. Sadece bunu keseceğiz şimdi. Onu isterseniz ben tek keseyim. Tamamen komple göstereyim size. Bu modelin e, arka tarafında komple göstereceğim ki tamamen anlamış olasınız. Şu şekilde lastiğimize devam ediyoruz. Bakın koltuğumuz da çok güzel durdu. Yukarı çıktıkça yuvarlak bir şekil aldı. Şöyle arkasını çeviriyoruz. Şöyle ilk ilmeğimizi boşta alıyoruz. Bir tane artırıp lastiğimizi hemen devam ediyoruz. Lastiğimizi ördükten sonra şu artırmamızı bu şekilde örüyoruz. Sonra burada üç ilmek çıkartmıştık. Boşluktan şuradan bir ilmek çıkartıp üçünün içinden bir tane çıkartıyoruz. Artırma ile beraber üç ilmeğimiz gene olmuş oluyor. Artırmayı şu şekilde örüyoruz. Şuradan şu şekilde ve içinden geçiriyoruz. Benim ipim yumuş yumuş olduğu için model gerçekten çıkmadı ama ince kaliteli Alize'nin ya da Nako'nun iplerinden kullanırsanız çok güzel bu model, çok güzel bir örnek. Şöyle. Ben bu ip elimdeydi, değerlendirmek istedim. Zaten kış ayındayız biliyorsunuz. Yelek çok giyiliyor. Hele de bizim e, gibi sobalı evlerde, klimalı evlerde daha çok giyiliyor.
Evet. Şöyle. Bakın burada hiç artırma yapmadan diye direkt lastiğimizi örüyorum. Burası yakamıza gelen lastik. Ve burada artırma yapmıştık. Bu da normal ilmeğimiz. Bu taraftan şu şekilde ilmeğimizi alıyoruz. Geçtik ön tarafa. Gördüğünüz gibi şöyle yerde göstereyim. Yakamız şu şekilde ve yaka olmaya başladı. Bu ilmeği de kestikten sonra bırakacağız arkadaşlar. Pardon, bu örneği. Şöyle gene ilk ilmeğimizi boşta alıyoruz. Bir artırma alıp hemen devam ediyoruz. İlk burayı göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle şöyle ikisini birden şu şekilde alıyoruz. Ve bir iki ilmek kalıyor modelimizden geriye. O iki ilmeği de normal örüyoruz. Diğer modelimize geçiyoruz. Diğer modelimizin şöyle üç tane ilmeği birden alıp şöyle şöyle örüyoruz ve bir artırma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tanesini beraber kestik. Bunu ben keseyim. Masada yan yana koyalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, yakamızı kestik. Şu şekilde V yaka oldu. Koltuğumuzu da kestik. İnşallah öğrenmişsinizdir. Bu zaten kesiliydi. Şöyle göstereyim. Daha benim burası bitmedi. Bitince arkasına da başlayacağım. İsterseniz eğer arka koltuklarında kesmemi, zaten aynı kesiliyor ama aynı sırada kesiliyor. Onları da dilerseniz sizin için kesip videosunu çekerim. E, modelimiz budur. Yakamız budur. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki bir dahaki videomda beraber olabilelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.